Saygıdeğer başkanlarım, değerli hazırım, kilometreler ötesinden böyle bir güne davet edilip de sizlerin aranızda olmaktan onur duyduğumu ifade etmek istiyorum. Ben seksen beş doksan yılları arasında Malkaya Köyü'nde ilkokul öğretmenliği olarak görev ifa eden, daha sonra ilçemiz Halk Eğitim Müdürlüğü'nde bir yıl Halk Eğitim Müdürlüğü yaptıktan sonra kendi memleketimde öğretmen olarak hizmet etmeye devam eden İsmail Yaman. Ama bu güzel köyde sizlerle beraber olmaktan ve bu kültürü tüm dünyaya, tüm paydaşlarla paylaşmanın onuru ve mutluluğu içerisindeyim. Bir akşam bir telefon geldi ve bir baktım ki Malkaya Köyü'nün muhtarı Bayram arıyor. Tabii ki telefonu bende yok ama ben kendisini sesiyle çok rahatlıkla tanıdım. Ve böyle bir festival olduğunu, bu festivale gelip gelemeyeceğimi sorduğumda ben bunu bir görev olarak ifade ettim. Sizlerle beraber olmak, yetiştirdiğim öğrencilerle burada beraber olmak, o kültürü beraber tatmak bizim için onurdur. Ben konuşmaktan ziyade duygu ve düşüncelerimi köy adına yazdığım şiirle perçinlemek istiyorum. Malkaya, bir dağın eteğine kurulmuşsun, yaslamışsın sırtını dağlara dayamışsın. Geçmişe dayanıyor şanlı, ünlü tarihin. Adı güzel, kendi güzel Malkaya'm. Yeşillere becerirsin başlarken ilkbaharda. İnsanların canlıdır her an, her dakikada. Meyvelerin çeşidi yetişiyor dalında. Adı güzel, kendi güzel Malkaya'm. Dolaşıklı gidiyor köyün yolları. Suların çağlayarak konuşturur ırmakları. Kömür gibi siyahtır bereketli toprakları. Adı güzel, kendi güzel Malkaya'm. Uzun toplar, bastık yapar kadınlar. Çift sürüyor, çalışıyor erkekler. Işıldıyor, pas tutmuyor bu eller. Adı güzel, kendi güzel Malkaya'm.
Ceviziyle ünlü olmuş köyümüz. Bayırda uğraşırız, yoktur düzümüz. Çalışkandır erkek kadın kızımız. Adı güzel, kendi güzel Malkaya'm. Tabii güzelliklerle büyülersin insanları. Adını bilmeyenlere duyurursun sesini. Hakikati görüp de çıkmıyor beğenmeyeni. Adı güzel, kendi güzel Malkaya'm. Ne desem, ne söylesem azdır bilirim sana. Bir sebildir suların şükredebilen insana. Oturarak başına içilir kana kana. Adı güzel, kendi güzel Malkaya'm. Gören gözler unutmaz, bir daha gelmek ister. İçinde ne huzur, ne de yaşıyor keder. Örnek olsun cihana, haykırarak söylüyor. Adı güzel, kendi güzel Malkaya'm. Saygılarımla.
Sayın hocamızın teşekkür ederiz. Çok teşekkür ediyoruz güzel şiiri için, güzel köyümüze ithafen yazdığı şiiri için. Sayın misafirlerimiz.